Ben Oyun Evreni kanalından Kadirhan. Bugün bunun oyunun ismi neydi lan? <laughs> Unuttum işte o oyun. <laughs> Yapacağım işi sikim ya. Adı neydi bunun? Hem Mini Soccer Star. Heh. Diğer videoyu kaldırmak zorunda kaldım. Çünkü kariyer oyunu Soccer Champs'ı. O çok sarmadı ve videolar çok uzun oluyordu. Ondan dolayı yeni bir şey aramak zorunda kaldım. Bu arada yine oyun öneriniz olursa, çekmek istediğim oyun olursa çekerim.
Sakso çekeceksin abi.
Siz de yorumda belirtirseniz sevinirim. Türkiye Ligi'nden ismimi ne yapayım? İlk antrenman yapacağız. İsterseniz bunları geçebilirsiniz ama yani geçmeyin. Kanala abone olup bildirim zilini açmayı ve videoyu sevdiyseniz like atmayı, sevmediyseniz de yani dislike de atabilirsiniz. Hürsünüz sonuçta. Atabilirsiniz. Öyle. Çok uzun söylemeyeceğim. Çok da fazla dilenmeyeceğim like falan. Sadece kanalımızı büyütmek istiyoruz. Ondan dolayısıyla. Kanalımızın ismi de Oyun Evreni olduğundan dolayı farklı farklı oyunlar çekeceğim.
Sakso çekeceksin abi.
Büyük ihtimalle bu oyunu da çekerim.
Sakso çekeceksin abi.
Şöyle. Bu oyunda kariyer oyunu yine. Menemen Spor. Eyüp Spor'a gidelim. Eyüp Spor aralarındaki en iyisi. İsmim Kadirhan. Normal. Kadirhan. Şöyle. Yapalım. Ve formamızı verdiler bize. Şimdi umarım ana bu yeni gelmiş, bakın yoktu bu. Barda hadi çalışalım. Bunlar ne? Alalı. Popülerlik kazandıktan. Barda var. Ana bunlar ne lan? Yeni gelmiş. Hiç bilmiyorum. Bu arada bunu bölüm bölüm yapacağım. Yani ama bölümü neyde bitirsem. Ana öyle veriyormuş. Yukarıda çıktı. Büyük ihtimalle öyle veriyor ya da gol attıkça veriyor, asist yaptıkça veriyor. Şöyle. Bu oyunu daha önceden de oynadım ben. Mükemmel. Daha önceden de oynadım. Ondan dolayı bir <laughs> eğitimim var. Köpek miyim ben, eğitimliyim ama. <laughs> Neyse.
<clears throat> Bu arada videoların altına yorum yaparsanız keşfete düşme ihtimali daha yüksek oluyor. Olabildiğince like atmasanız bile yorum yapmanız yeterli kanalımızı büyütmek için. Yani like atmadan da sadece abone olup videolara yorum yapsanız yine bizim için büyük bir başarı. Oyunda olacak bir şey olmadığından dolayı olabildiğince boş laf yaparak ya da olabildiğince şakalar yaparak gördüğüm şeylerden olay anlatarak oynamaya çalışacağım. Çünkü Alican Efendi benim montaj işlerini halleden, o sıkıldığından dolayı ile videolarda konuşmak zorundayım. Ayrıyeten farklı farklı şeyler. Direkten girdi lan, onu bile direkt vurdum. Farklı farklı şeyler söylemek zorundayım. Olaylar bak canım var. Her can bittiğinde yani büyük ihtimalle can can oynarım. Bölümleri kısa tutmak amaçlı. Olabildiğince de her gün atarım. Çünkü kısa videolar hem daha fazla hem sizi şey yapmaz, sıkmaz. Hem de bizim açımızdan Alican'ın işini kolaylaştırmak amaçlı daha kısa olduğundan dolayı hem güzel olur hem her gün gelir. Şöyle. Şimdi bu ne lan? Neyse bu sonradan kayboluyor zaten. Gideyim. Umarım kötü oynadığım için beni linçlemezsiniz. Şimdi iyi oynuyorum fakat ileriki zamanlarda gerçekten çok zorlaşacak. Çünkü daha önceden oynadım ve bayağı zorlaştı. Bu ok varken de şey yapamıyorsun ya. Falsolu vuramıyorsun topa. Bir şey diyeceğim unuttum anasını. Ne diyeceğim unuttum ya. Şöyle. Tamam. Normal. Yani daha sonra da frikikler vururuz yani. Benim kaç tane güzel frikiğim var. Eski oyunda kaldı. Antrenman yapalım. O video biraz şey yapsın diye. Eğlencesi çıksın diye. Çünkü eğer sürekli maç atmak sıkar falan ama büyük ihtimalle antrenmanları yapmam. Sevmezseniz. Şöyle. Şöyle vursam gider mi oraya? Gider tabii. Niye gitmesin?
Güzel. Şimdi maç yapalım. Bu albüm ben hala anlayamadım. Bu ne işe yarıyor bakın. İstediğimiz çıkartmaları takas etmek için çıkartma belirteçleri. O ne lan? Hep parayla oğlum. Bu ne? Oha. He, maç kazanarak. Toplam enerji 1. Bu ne? Takas edemiyorum ki. Yinelenen çıkartmalar otomatik olarak çıkartma jetonlarıyla değiştirilir. Daha sonra yüksek seviyeli çıkartmalar. Ne anlatıyor ben anlamadım ama. Allah Allah. Bunun ne işi... Ya bunun ne işe yaradığını bilen varsa söylesin. İşte şey yaparız. Lig 34 şey. Ya oyunu biliyoruz anasını seveyim. Bana öğretiyor oyunu ya. Maçlar 34 maç, 34 maç. Her maç, her maç ne ya? Her bölüm, her videoda şey oynasam yine iyi. 8 maç. 8, 16, 24, 32, 8, 16. Yani 5 bölümde bir sezon bitiririz. Yani derseniz ki bir bölümde çok az maç var, sıkılırız derseniz ayarlarız. Yani 2 bölüm birden çekerim. Alican onları birleştirir. Tabi bunu da söylemem gerekiyor Alican. Yaparsın da. <laughs> Birleştirir. Bir sezon bir sezon olur. Bir sezon bir sezon ama öyle yapamayabiliriz. Belki şey yaparız. Bir sezon değil de 8 enerjimiz var ya, 8 enerji 16 maç bir şey de yapabiliriz. Antrenman yapmayacağım ya. Yani gereksiz bence. Oyunu biliyorum çünkü. Tabi ilerleyen zamanlarda çok zorlaştığında antrenmanları yine yaparım. Kaçırmamak gerekiyor. Antrenmanı kaçıran bir futbolcu futbolcu olamaz. Şöyle güzel bir orta kesebiliriz. Değil mi? Hem de mükemmel. Ya pas vereceydim. Mükemmel. Video 9 dakika oldu. Ne ara oldu anasını satayım. Onu da anlayamadım. Büyük ihtimalle diğer bölümlerde 9 ananın ki. Uy. Diğer bölümlerde 9 dakika olmaz. Ya he. Çünkü bunda antrenman yaptık. Video başlangıcı olarak denem. Oyuncu nereye gidiyor ya? Şöyle bir şey denesek olur mu da? Şöyle. Şöyle. Zınk. Olurmuş.
Ya isterseniz, sıkılıyorsanız benim konuşmamdan, böyle boş yapmamdan, Alican arkaya şarkı ekleyip de şarkıyla birlikte olabilir. Belki bakarız ileride bu oyun da sarmaz. Çünkü size göre hangi oyunlar sararsa dediğim gibi yorumda belirtin. İstediğiniz oyun fark etmez bana. Bu albüm işini hala çözemedim. Mağazaya baksam bunlar ne lan? Yeni top. Öf, boş. Harbi bunlar niye boş lan? Ay, ücretsiz geri sarma da varmış. Ama hiç gerek yok. Para vermeye gerek yok. Yani diğer oyuna para verdik. Çekmeyeceğiz. Ne çekmeyeceğiz? Diye soracak şimdi Alican. Diyecek ki saksı çekmeyeceğiz. Neyse. Alican diyecek dedi.
Sakso çekeceksin abi.
Kaleci. Bu arada bu oyunun kaleci şeyleri de mükemmel. Ya biliyoruz, öğretmene gerek yok oyun ya. Bakın şimdi iyi izleyin. Zınk. Gördünüz mü? Yok görmediniz amına koyayım.
Orospu çocuğu. Abi hiç bakmayın bakmayın. Bir baktıkça zevk alıyor orospu çocuğu.
<laughs> Bir video dik ekran olabilir lan. Ananı. Ben onu hep unuttum, biliyor musunuz? Video dik. Dik. Evet. Başka bir şey. Neyse. Ana yerler niye kareli lan? Garip. Şöyle şuradan bir şey denesem. Olur mu ki? Zınk. Yok, orta oluyormuş lan. Neyse, güzel oldu işte. Ya büyük bir şeyler de arkadaşım. Uf. Bakın şimdi. Bakmasanız da olur aslında. Ha, bedavaymış. Şimdi şöyle denesek. Uf, kaleci. Altay herhalde. Neyse tamam. Bir şey demeyeceğim yani. Linç yemek istemiyorum boş yere. Buradan şımarayım mı la? Deneyeyim mi? Denemesek de olurmuş aslında ama. Tamam, bir daha deneyeceğim. <laughs> Ya yine kalkmadı top. Dışarıda zaten. Korner. Kaleci salak.
Şöyle. Bak şimdi ortaya bak. Zınk. Uf. Top o kadar da kalkmadı la. Neyse. Güzel ortaya güzel gol. Bak. Zınk. Tık. Sektirmeyi seviyoruz kardeş. Burada ligde birinciyiz. Şöyle. Bir şey denesem. Tam böyle penaltı noktasının biraz ilerisine. O ne lan? Adam uçuyor. Alican buraya şey edit yapsın. Göklerde kartal gibiydim edit yapsın. Daha önceden Zaha yaptı.
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldu.
Bu arada hala yani PES'te hangi takımın videosunu çektiğimle alakalı hiç kimse hangi takımı çekim diye yazmamış. Yani ilk Galatasaray'la başladık. Devam etmeyi düşünüyordum. Kimse yazmamış yani. Zaten şeyinde bir yorumu var o videonun. Bu arada onun biz kale <laughs> çok güzel atladı ya. Dur izleyeceğim. Kalecinin poposunu sıyırmış. Aha. Şöyle. Şöyle. Zınk. Lan amına. Yani evet. Oynadım dedim de o kadar da iyi değil. Ana iyiymişim. <laughs> Değildim evet, iyi değildim oyunda. Bunda bir de ileri gitme yok. O Soccer Champs'ta ileri gitme vardı. İleri gitmek istiyorum, gidemiyorum ama. Bu da son maç herhalde. Bak şimdi. Yine aynısı. Tık. Uy. Koşsana ya. Ama yalnız dur bakayım. Şu çekeceğim. Şöyle. Şöyle. Gol. Ananı. Aziz Allah. Ezan okunuyor. Ya niye geri alıyorsun? Video yalnız böyle 10 dakika falan olur dedim ama kısa olmuyormuş pek de. Ha benimki kısa. Ay yani. Neyse boş verin.
Ya öyle bir çekiş yok. At ileri doğru. Vur. Ya orada nasıl vurayım ben? Adam var mı? Var. Ama şöyle. Ya gay. Oo, ben oradan gol atamazdım ki. Neyse boş ver. Son maç mı? Evet, son maç bu. Yavaştan da şey yapalım. Dur. Yavaştan da kapanış konuşmasını yapalım. Zaten benim videoyu kapatmam 40 yıl sürüyor. Şöyle. Oğlum nereye gitti la top? Neyse. Dediğim gibi bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olup beğeni atmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok önemlisi yorum atmayı. Yani like atmasanız bile yorum bizim için en önemlisi keşfete düşme konusunda. Yani bir dahaki videolarda bakayım. Ha bak, başlama vuruşu genelde bedava veriyor ama ben bedava almayacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.